Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok harika bir modelimiz var arkadaşlar. Hep birlikte güzel modeller yapmaya devam ediyoruz. Evet, bugünkü modelimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen modelimi paylaşmak için yer açacağım kendime. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel. Böyle kabarıkları var, üstünde fıstıkları var. Ön yüzünden görüntüsü böyle arkadaşlar. Hemen arka yüzünde göstereceğim sizlere. Hep birlikte bugün bu modelimizi çalışacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalımıza abone olmak kesinlikle ücretsiz arkadaşlar. Yeni modellerden, videolardan haberdar olmak istiyorsanız zilimize tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hazırsanız hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Modelimiz 3 3 3 diye devam ediyor arkadaşlar. Ben küçücük bir ilmek attım yine şişimin üzerine. Hemen modelimin yapılışına başlayacağım. Bir sıra daha lastiğimden örmek istiyorum ama ipimi kendi önüme alarak ön tarafını birazcık daha genişletmek istiyorum. Sizler de hazırsanız modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimizin altına istediğimiz lastiği kurabiliriz arkadaşlar. Sizin zevkinize kalmış bir seçenek. Hemen modelimin ön yüzüne çevireceğim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Burası ön yüzü olarak kullanacağım arkadaşlar. İlk ilmeğimi boş aldım. Hemen yanından bir tane düz ördüm. Bir tane daha ördüm. Toplamda kenar ilmeğim 3 tane oldu. Şişimin üzerine doladım. 3 ilmeğimi bir arada aldım. Şişimi içinden takıp bir tane ilmek çıkarttım. Daha sonra şişimin üzerine doladım. Aynı yerden bir ilmek daha aldım. Bu şekilde 3 tane ilmek çıkarttım. 3 ilmeğimin içinden. Sol taraftaki şişimi geri çektim ve o 3 ilmeğime 2 şişimi ortak olarak taktım. Daha sonrasında 3 ilmeği bir arada topladım ve tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. 3 tane düz ilmek ördüm. 3 tane düz ilmek ördüm. Yine şişimin üzerine doladım. 3 tane ilmeğimi ayırdım. 3 ilmeğimi ayırdım bakın. Şişimin üzerine doladım. Bir tane ilmek çıkarttım. Şişimi boşa çıkartmadan şişimin üzerine bir ilmek doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında kenarda kalan 3 tane ilmeğimi de düz örerek ilk sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geldim. Arka yüzüne geldiğimde bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı çıkacağım arkadaşlar.
Bütün ilmeklerimizi modelimizin arka yüzünden ve ikinci sırasından ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Tamamını ters olarak örüp sıramızı çıkalım. Evet, bütün ilmeklerimizi ters olarak sıramızı çıkıyoruz. Birkaç tane ilmeğim kaldı ve sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci modeli yanına yapacağız. İlk ilmeğimi boş aldım. Kenarda 3 tane kenar ilmeğim vardı. Onu ördüm. Ve daha önceki sıramda yaptığım modellerimin üzerine de düz olarak örmeye devam ediyorum. Arada şimdi model kuracağım 3 tane ilmeğim var. Şişimin üzerine hemen doladım. 3 ilmeğimi şöyle 3 ilmeğimi iki şişimi ortak olarak taktım. Şişimin üzerine doladım. Bir ilmek çıkarttım. Yine şişimin üzerine doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum bakın. 3 ilmeğe 3 ilmek çıkarttım. Daha sonrasında o 3 ilmeği toplayıp tek ilmek halinde bırakıyorum. Şişimin üzerine doladım ve diğer ilmeklerimi düz olarak örüp sıramı çıkıyorum. Modelimiz iki sıra arkadaşlar. Bakın birinci sırayı ördüm. İkinci sırada modelimi tamamladım. Aynı şeyi ortadaki modelime de yaptım. Şimdi modelimizin yine arka yüzüne geliyoruz. Arka yüzüne geldiğimizde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Tamamını ters olarak örelim ilmeklerimizin. Gerçekten çok basit arkadaşlar. Hiç bilmiyorum diyen arkadaşlar bile çok rahatlıkla yapacaklardır. Bir model daha gösterip modelimi yükselteceğim. Daha sonrasında tam anlamıyla modelimizi tamamlamış olacağız. Yine ilk ilmeğimi boş aldım. Hemen yanından iki tane düz ilmek yapıyorum. Hemen modelimin üzerine kuracağım. Şişimi bir defa doladım. 3 ilmeği topladım. Bakın 3 ilmeği topladım. Şişimin üzerine bir ilmek doladım. O 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Sol taraftaki şişimi çıkartmadan şişimin üzerine bir defa daha doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Daha sonrasında çıkarttığım ilmeklerimi altta 3 taneydi. Şimdi yine 3 tane ilmek yaptım. Şişimin üzerine doladım ve tek seferde o ilmeklerimi çıkartıp bir ilmek haline getirdim. Yine şişimin üzerine doluyorum ve 3 tane düz ilmek örerek aradaki ilmeklerimi örüyorum. Yine şişimin üzerine doladım. 3 tane ilmeği ayırıyorum. O 3 ilmeği içinden bir ilmek çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum ve toplamda 3 tane ilmeğim oluyor. O 3 ilmeği alıp Bir ilmek haline getiriyorum. Şişimin üzerine doladım ve kenar ilmeklerimi ördüm. Yine modelimin arka yüzüne geliyorum. Bakın 6 sıra ördük. 6 sırada 3 ilmek, 3 model yaptık. Şişimin modelimin arka yüzüne geldiğimde bütün ilmeklerimi ters olarak örüp 3. modelimi de bu şekilde tamamlıyorum. Modelimizi tamamlayıp sıramızı çıkalım ve modelimizi tamamlayıp bakalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi modelimiz çok küçük ama kendini çok güzel gösteren bir model arkadaşlar. Çok kolay bir model. Dilerseniz bir model daha ortaya koyalım ve modelimizin üst üste yığılımını hep birlikte görelim. İlk ilmeğimi yine boş alıyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir önceki sırada yaptığım modelimin üzerine düz ilmeklerimi örüyorum. Şimdi ortaya model kurmamız gerekiyor. Şişimin üzerine doladım. 3 ilmeği topladım bakın. 3 ilmeği topladım. Şişimin üzerine doladım. O 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Birazcık uzatalım arkadaşlar bu kabarıklığı elde etmek için. Daha sonrasında bu 3 ilmeği toplayıp tek seferde çıkartıyorum ve bir ilmek yapıyorum. Yine şişimin üzerine doladım ve kalan ilmeklerimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramı bu şekilde tamamladım. İkinci sıramı ters olarak örüp bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı çıkacağım arkadaşlar. Evet. Hem çok harika hem çok basit. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, yazlık olarak kullanabileceğimiz çok mükemmel bir model arkadaşlar. İsterseniz bluz, isterseniz hırka, isterseniz yelek, kendimize, çoluk çocuk herkese yapabileceğimiz çok güzel bir model. Bakın modelimiz harika durdu. Hep birlikte çok güzel bir model yapmış olduk arkadaşlar. Evet, bugünlük yine bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar.